Buraya uzun bir yoldan geldim. Daha uzun bir yolum var.
Ne kadar kaldı otele?
Daha var.
Bu hikayenin sonu nasıl bitecek bilmiyorum. Ama nasıl başladığını biliyorum. Bu hikaye Ömer'le başladı. Ömer'in ona abilik eden bir arkadaşı vardı. Ne zaman darda kalsa yardımına koşardı. Adı Ali'ydi. Ama mahalleli onu lakabından tanırdı.
Manyak mısın sen oğlum? Bir yandan yüzüme güleceksin, bir yandan eller kollar uslu durmayacak. Hadi lan oradan. Sen benim lakabımı duymadın mı hiç?
Ali Bey, ben sizi çok iyi tanıyorum. Siz bu gazinonun güvenlik müdürüsünüz.
İşimi sormadım kardeşçiğim. Lakabım nedir?
Ali Bey, benim şeyim var, tansiyonum var. Vallahi billahi düşer kalırım buraşta. Yemin, yemin.
Lakabımı söyle lan.
Kerpeten Ali. Lan ya, yapmayın, yapmayın, bırakın, ha, bırakın.
Ömer'in çocukluktan ayrılmaz bir dostu vardı. Kankası, başının belası Cengiz.
Eyşan Hanım yukarıda sizi soruyor.
Son bir el geliyorum.
Bugün şanslı günümdeyim de.
Bir de Ömer'in deliler gibi sevdiği, sırılsıklam aşık olduğu, uğruna canını vereceği bir kız vardı. Eyşan.
Günaydın Eyşan Hanım.
Günaydın.
Eşinize haber verdim.
Son bir el daha oynayıp geliyor mu?
Evet.
Bugün şanslı gününde miymiş?
Nasıl yapıyorsunuz Allah aşkına? Hayır alışamadım cidden. Herkesi kitap gibi okuyorsunuz ya.
Herkesi değil Aylin. Sadece beni sevenlere.
Günaydın Eyşan Hanım.
Günaydın. Kral Suite'ine gelecek olan misafirimiz Ezel Bey geldi mi?
Hayır efendim, birazdan gelir.
İlk defa otelimizde konaklayacak, memnun ayrılmasını istiyoruz. Otelden de kumarhaneden de.
Anladım Eyşan Hanım.
Özel bir isteği?
Var aslında, şey istemiyor. Odasına kendisinden habersiz girmesini istemiyor. Özellikle yardımcısı iletti.
Tamam. Misafirimiz pek bir gizemliymiş.
Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim, her ihanet sevgiyle başlar.
Hoş geldiniz efendim.
Benim adım Ezel. Buraya intikam almaya geldim.
Ezel bak oryantal masaj da var. Yaptıralım mı inip? Hem rahatlarız biraz. Üzerimizden böyle şey falan.
Anlat Tefo.
Anlatıyorum abi. Ezel Bayraktar, otuz iki yaşında, bekar. Bildiğimiz bir akrabası yok. Doğum yeri İstanbul. Ezel bundan dört sene önce çıkıyor ortaya. Ondan önce adını kimse duymamış. Monte Carlo, Vegas, Buenos Aires. En az yirmi büyük oyunda adı var. Çok kazanıyor, çok kaybediyor. Yani bazı yerde para dağıtmış basbaya, bazen de en iyileri tokatlamış.
Kolpası var mı?
Tertemiz. Sabıkası yok, hiçbir kumarhanede sicili yok, hiçbir vukuatı yok. Adam tertemiz.
Sevmedim. Fazla temiz. Tefo kardeşim.
Bir kayboluyor, bir ortaya çıkıyor. Büyük bir oyun çeviriyor, sonra yine yok oluyor. Serveti nereden geliyor belli değil. Bir işi gücü varsa da kimse bilmiyor.